Sizlerle birlikte tozlu bir yolculuk oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar <clears throat> oyuna başlıyoruz. Şu anda başlamış. Ya arkadaşlar birazcık kötü olduğu için telefonum yüklenmesi şey oluyor yavaş. Başlayalım. Ben buradan çıkmak istiyorum. Arkadaşlar oyuna geçtik. Ben bu oyunu oynamıştım. Önümüze bir araba çıkıyor. Onu tamir edip yola çıkıyoruz. Öyle bir oyun. Ama arkadaşlar başlığı böyle. Acaba arabamız nasıl bir şey olacak? Ben de merak ediyorum. Belki değişmiş olabilir. Arkadaşlar bayağı bir yenilik gelmiş. Vay. Tamam. O yoktu arkadaşlar. Doğru, unutmuşum. Buraya basılı tutup böyle yapıp açabiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı araba çıkacak. Yine aynı araba. Ama malzemelerin yeri değişmiş. Ve bakın aşağıda da bir yer vardı. Oraya inmek zorunda kalıyorduk. Artık inmiyoruz. Şimdi şuradan şunu alalım. Arkadaşlar. Gidip ben arabamıza taktık. Bir tane lastiğimiz tamam. Arkadaşlar. Vay vay vay, yes be. Güzel oldu. Şunu da alalım. Arabamızı yapalım, sonra onun tekerleklerini falan takacağız.
Allah. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Taktık. Arkadaşlar şimdi ama son iki tane tekerleğimiz kaldı. Ha, arkada da tekerlekler var daha doğrusu. Belki bir motor falan da gelmiştir. Bilmiyoruz. Arkadaşlar gemi kapıları da takalım. Ya da bir dakika. Aha, iki tane tekerlek. Arkadaşlar bunu koydum. Bunu da taktım. Tamamdır. Motor falan gelmiş mi? Bir motor gelmiş belki. Bunlar ne ya? Tır tekerleği falan mı bunlar? Neyse arkadaşlar biz hemen öne geçelim. Arkadaşlar. Allah. Korktum. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Allah. Arkadaşlar. Yemek yemeye gidelim. Yemek olması lazım burada.
Tamam, söndürelim şimdi. Bunu bagaja değil de şeye koyarız. Ama arkadaşlar kapıları takıyorum şu an. Ha. Öbür kapıymış. Evet, iki kapıyı da taktık. Şimdi diğer iki kapıda. Arkadaşlar bu video çok <clears throat> uzun sürmeyebilir. Bir yere gitmemiz lazım. Aslında bir yerde değil mi? Köye gitmemiz lazım. Hemen ben arabayı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. Bayağı uzun sürecek. Çünkü zorlu bir aşama. Bir de koşmuyor. Ben koşmayı açmamışım. Allah'ım ya. Neyse. Talihsiz bir olay. Arkadaşlar hemen hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. Çünkü yapmam gerekiyor. Hop, buraya bıraktım. Şu kapıyı da aç. Şu motoru al buradan. Arkadaşlar bir dakika. Tamam, taktık. Şimdi şunu takacağız.
Arkadaşlar giderken önümüze çıkan engeller olacak. Allah. Evet arkadaşlar. Az kalsın yağ şeyini kapağını açmışım. Az kalsın unutuyordum. Arkadaşlar akşam oldu, ben hala çıkamadım ya. Tamam, benzini koyduk. Koyacağız. Izgarayı takacağız. Tamam. Az bırakalım. Dolduruyoruz arkadaşlar. 9 litre dolduracağız. Bayağı bir acıkmışım. Yemek falan bulmam lazım şu an. Evet, kapattık. Şu benzin bidonunu şuraya koyalım. Belki işimize yarar. Arkadaşlar yemek. Yukarıda yemek olması lazım. Evet, şurada hamburger var.
Yedim, çok doyurmadı. Şurada bir sarımsak buldum. Onu da yiyeceğim. Arkadaşlar bir dakika size bekleyeceğim. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. O sarımsağı da yedim. Hala açım. Çok yorgunum. Açım. Açlık dindiremiyorum. Şu turşu suyu İçiliyor mu? Attım. Çünkü benim şu an yemek yemem lazım. Fenerimiz nerede? Fener de kayboldu. Evet. Şuradan ver deyip. Arkadaşlar azıcık ileri geçeceğim. Bismillah. Çektik. İndik.
Neyse arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bindim. Kapı açık kalmış. Kapattık arkadaşlar. Arkadaşlar daha yola giremedim. Arkadaşlar hemen yola girelim. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Devamı ikinci bir part yapayım. Çünkü gitmemiz lazım şu an. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bakalım.